Suriye sahasında 11 Ocak 2026 tarihi itibarıyla bir devir kapandı. Son derece sancılı ve bilinmezlerle dolu yeni bir devir açıldı. Günlerdir süren direniş, diplomatik pazarlıklar ve tank namlularının gölgesinde Halep'in Kürt kalesi olarak bilinen Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri fiilen Heyet Tahrir el-Şam ve rejim güçlerinin kontrolüne geçti. Ancak bu sadece bir askeri el değiştirme değil, Washington'dan Şam'a, Tel Aviv'den Rakka'ya uzanan devasa bir pazarlığın sahadaki kanlı yansımasıdır. Donald Trump'ın yaptırımları kaldırma kartını masaya sürdüğü, Mazlum Abdi'nin halkı kurtarmak için anlaşmaya vardık dediği ve İsrail'in sessiz sedasız Suriye topraklarını yuttuğu bu kaotik tablonun askeri, diplomatik ve insani anatomisi. Günlerdir süren kuşatma ve bombardımanın ardından beklenen ve korkulan senaryo gerçekleşti. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, uluslararası arabulucuların devreye girmesiyle zor bir karar aldıklarını açıkladı. Sivil katliamını önlemek adına varılan mutabakatla çatışmalar durduruldu. Abdi, bunu bir geri çekilme değil, halkın haklarına yönelik ihlalleri durdurma hamlesi olarak tanımladı. Şehit cenazeleri, durumu ağır olan yaralılar, mahsur kalan siviller ve direnişçi savaşçılar oluşturulan güvenlik koridoruyla Kuzey ve Doğu Suriye'nin Deir Hafir bölgesine ulaştı. Bu konvoylar Halep'teki Kürt varlığının fiziksel olarak bölgeden koparılması anlamına geliyor. Günlerdir direnen mahalleler anlaşma sonrası HTŞ ve Şam hükümetine bağlı güçlerin eline geçti. Bu tahliye bölgenin demografik yapısında geri dönülemez bir değişikliğin de habercisi. İlham Ahmet'in "Şam çözüm istemiyor, savaş seçti" tezi sahadaki bu zorunlu göçle doğrulanmış oldu. Sahada insanlar evlerini terk ederken Şam'daki sarayda Washington rüzgarı esiyordu. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, Ahmet El Şara ile yaptığı görüşmede Beyaz Saray'ın vizyonunu masaya koydu. Bu vizyonun kodları çok açık. Suriye'deki yeni yönetime bir şans vermek adına yaptırımların kaldırılmasını onayladı. Bu, ekonomik olarak çökmüş Şam için bir can simidi. Ancak şartlar ağır. Trump, tüm bileşenlerin Kürt, Alevi, Dürzi saygı gördüğü birleşik bir yapı istiyor. Mart 2025 tarihli Kürtlerin haklarını ve orduya entegrasyonunu öngören anlaşmanın uygulanması ABD'nin kırmızı çizgisi. Suriye hükümetiyle DSG arasında yapıcı bir angajmanı kolaylaştırmaya hazırız diyerek Şam'a Kürtlerle anlaşmak zorundasın mesajını net bir dille verdi. Diplomasinin bu soğuk dili sahadaki yangını söndürmeye yetmediği gibi öfkeyi de ABD'ye yöneltti. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Direktörü Rami Abdurrahman canlı yayında diplomatik nezaketi bir kenara bırakarak Tom Barrack'a çok ağır suçlamalar yöneltti. Abdurrahman'ın iddiaları yenilir yutulur cinsten değil. Tom Barrack benim için bu katliamın ortağıdır. Bu saldırıların diplomatik kılıfını hazırladı. Şam rejiminin Kürtlerde ağır silah vardı iddiasını yalanlayan Abdurrahman, sadece küçük bir havan vardı. Tanklara karşı direndiler. Şam histerik bir bombardıman yaptı diyerek sahadaki orantısız gücü ifşa etti. ABD'nin DSG'yi Şam ile masaya oturtmak için bu askeri baskıya göz yumduğu, hatta zemin hazırladığı öne sürülüyor.
Halep'te kıyamet koparken Suriye'nin güneyinde ve batısında sessiz ama çok daha stratejik bir işgal yürüyor. İsrail ordusu her gün Suriye haritasında yeni bir noktaya bayrak dikiyor, ilerlemesini sürdürüyor. Buradaki tezatlık korkunç, vatan toprağı diyerek Halep'teki Kürt mahallelerine tanklarla giren Suriye ordusu ve Kolani liderliğindeki HTŞ, İsrail'in ilerleyişine karşı tek bir mermi sıkmıyor, tek bir kınama yayınlamıyor. Eski ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton tam da bu noktaya parmak basıyor. Şam hükümeti Suriye'nin birliğini koruyamadı. Şam yönetimi egemenliğini sadece kendi halkına, Kürtlere, muhaliflere karşı kanıtlamaya çalışırken sınırları dış güçler tarafından kevgire çevrilmiş durumda. Şeyh Maksut düştü. Ancak Suriye'nin toprak bütünlüğü iddiası da İsrail postalları altında ezildi. Yaralıların taşındığı ambulansların siren sesleri aslında yeni Suriye hayalinin ne kadar kırılgan olduğunu tüm dünyaya haykırıyor.